Tamam. Adamı sen daha kötü oynuyorsun falan dedik de adam 3'e 1'de ikisini öldürdü. İyiyiz. Tamam yaptık. Adam bizi sinirlendi herhalde ya. Arkadaşlar azıcık internet bağlantısı bozuldu. Tamam.
Evet, aslında onu ben öldürmem lazım. Hadi yap da göreyim bakalım.
Bu Halil de neden duruyor ki sonra sona kalıyor işte.
Hep ölüyor. Ha öldü. Hadi.
Halil. Halil sen bu videoyu izliyorsan Leri ve Lovra oyunculuğunu geliştir. Sana söyleyeyim. 5 kupa kaybettik. Bir de üstüne.
Başladı.
Şimdi ne seçebilirim?
Ben Mortis seçeyim, sen de Edgar seç Edgar.
Hayır, Edgar çok şey. Sen şey seç. Çok bir şey önermedi. Sen Edgar seç en iyisi.
Ama benim
En azından 26 rütbe değil arkadaşlar. İnanmıyorsunuz size göstereyim. Benim Edgar'ım.
Evet, 22 rütbe 501 kupa. 500
Arkadaşlar benimkisi 765 kupa. Yani anlayacağınız 26 rütbe.
20 sayısı ve 2. 22. Koydu. Oha lan. 501 kupayla lan bu.
Ha, Spike var. En azından Spike var. Bizim takımda. Dur, bizi orada sanıyorlar şu an. Tamam. Piper'ı aldık. Hayır ya. Hamza sen de orada bekleme. Tamam. Yaptık. Ben direkt Piper'a gidiyorum. Dur. Bu Piper mı? <gasps> Ah be.
Oh tamam.
Hakan gel gel çallar açmıyor. Hiç kimseyi açmıyoruz. Açmıyor.
Arkadaşlar ya 3 tane açmak için ne yapıyoruz? Bazıları 10 tane hemen açıyor. Biz 3 tane zor açıyoruz ya.
Ben açarım.
Ben arkadaşlar bir gün sonraki sezon sondan bir 10'a 30'a kadar 10'a 20'ye kadar biriktireceğim. Orada cezalı star hediyesi açılımı yapacağız. Bakın 10 kademede kaç kredi veriyor? Bakalım bir. Bakalım hemen. Bakın. 10'a kadar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane veriyor yani en az. Bir 10'a kadar biriktireceğim arkadaşlar. Kısa bir video olur ama o da. Açarız 5 tanesini birlikte Hamza'yla. Belki bilinmez efsanevi falan çıkar. Arkadaşlar çok az ekleyin. Evet Hamza. Bu arada kaç dakika? Oo arkadaşlar bayağı yarım saat falan olmuş. Yarım saatte 3 tane açamadık. Yazıklar olsun bize ya. Bazıları 10-15 dakikada 10 tane açıyor. Biz neyse.
Bir kutu açalım.
Aa,
Perdeye çakıyorum. O yüzden
ben bu Poco'yu öldürürüm he.
biriktiriyorum. Enes. Niye hiç hareket
Ben bu Poco'yu öldürürüm, size söyleyeyim. Aha öldürdün. Adam sen gel lan dedin, öldün işte. Aha ezeli düşmanım var. <sighs> Oho yaptık.
Oy.
Öldür. Heh. Tamam hadi sen öldür. Bakalım öldürebiliyor mu? Bak öyle diyorsun hep ölüyorsun. Bak ben öldüreyim kolay kolay. Heh. Aslında ben olurdum da neyse. Ne oluyorsun? Aa arkadaşlar sadece bir kere daha kazanmamız lazım. Hadi. Hamza. Hadi. O arkadaşlar az önce iki tane açtığımızı gördüm sanki. İki tane mi açtık az önce? Brawl Pass'ta galiba iki tane daha var. Dört tane açacağız bu videoda. Ya ama ne fark edecek? Dur tamam vurma ya. Ya belki bağlantım kesiliyor. Oh, oh. Tamam gördük. Tamam yaptık. Tamam. Hadi yaparsın be.
Bazı çok kötü. Bazı ben öbür türlü zor zor yendim. Hazır. Edgar sıkıntı onun için. Edgar onun büyük alır.
Neyse diğerini yeneriz ya. Bu turu yaparız. Bu turu yaparız kazanırız. Ama yarım saate 4 tane, 3-4 tane açmak ne be. Yani biz de böyleyiz arkadaşlar. Yani para çekmediğimiz için.
Arkadaşlar
Para çekersek ne olur biliyorsunuz.
O.
Ya o bir tane aç. Bir tane daha açmamız lazım yani.
Hayır. Ben karakterimi
Yok, bir taneymiş. Tamam, bir an bir şok geçirdim. İki tane mi yazıyor orada? Ben de seçeyim. Ben bunda kalayım bence. Dynamike falan çıkar. Knockout'ta biraz fazla Dynamike da seçiliyor.
Acaba ne? Onu unuttum. Mesela değil mi?
Tamam, Fang var yanımızda, iyidir. Diğer takımda Poco var. Ben bu savaşı kazanamazsam Poco seçeceğim yani.
Evet. Ben yavaşlattım herhalde.
Ay, Poco değil, Buzz seçeceğim yani. Herkes Buzz seçiyor.
Önümüze gelen bas seçiyor.
Hayır hayır ya. Fang kaç.
Ben maymun seçeceğim kaybeder.
He, tamam. Ya Fang da çok az vuruyor ama ya be.
Kaybedersek maymun seçeceğim. Kaybedersek. Çok sıkıntı. Oo, bir karakterim var.
Tek attı bana ya.
Maymuna seçeceğim.
Ben de Buzz seçeceğim. Galiba şeyi de vardı benim. Aksesuarım da vardı. Aksesuarım da herkese tokatlarız bence. Tamam, Buzz nerede?
Maymunum yok. Maymun da yok bende.
Tamam, 2'de 2'ymiş hatta. Buydu galiba. Tamam.
Arkadaşlar yani bunu yapamazsak ne diyeyim? Sadece bir tane kazanmamız lazım ya. Bir tane. Bir tanecik. Tamam. Shelly yapar mı? Shelly yakınına gitmen lazım. Tamam, Shelly yaptı. Tamam. Shelly'den büyük bir performans bekliyorum. Tamam, bu Colette gelirse kaçıyor hemen. Bu da korkuyor gitmeye. Yakından vursan ölecek yani. Heh, ultiyi bas ya. Bas, ölecek, gördün mü? Çok da zor değil yani. Dur, öleceğim.
Uçmuştum ama. Uçtuğumda öldüremezlerdi.
Ya niye hep böyle oluyor ya? Hayır. Ölme. Hayır, hayır, hayır Colette yapma. Hayır. Neyse. Shelly'nin hiper şarjı doludur. Shelly'nin çok iyi hiper şarjı doldu. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır. Yapmazsın be. Hayır, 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 hayır.
Siz yaparsınız. Bence iyi.
Oh be. Çok zordu. Arkadaşlar 40 dakika, 43 dakika oldu at. Adam Brawl Pass almış. Tabii yaparız ya.
Neyse kapatalım mı abi?
Tamam, şu star hediyelerini açalım da videomuzun konusu oydu. Ender çıktı ya.
Bende yok. Hiç yok. Sıfır. Hiçbir şey yok bende.
Tamam, bir tane açıyorum rastgele. Bismillah diyorum. Ender. Ender, Süper Ender. Süper Ender. Ya arkadaşlar ben zaten videonun başında dedim şanssızım ben biraz. Bu kim ya? He. Tamam arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyorum. Görüşürüz.